Eşim Nereden herkese merhaba, ben Lale.
Ben Gökhan. Birazdan burada dünyanın en büyük Cadılar Bayramı Festivali başlayacak.
Bu festivale her yıl yaklaşık elli bin kişi kostümlerini giyinerek katılıyor ve bu yılın bir önemi daha var. Bu yıl bu festivalin ellinci yılı. Pım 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 pım. <laughs> Öyle bir festival, evet.
Fest- festivalin ellinci yılı olacağı için de gelmiş geçmiş en iyi festival olacağı söyleniyor.
<laughs>
Çünkü bana çok iyi hazırlanmışlar. Ee, evet.
Her taraftan bir kostümlü geçiyor, dikkatimi dağılıyor şu anda.
Şimdi biz festivalin başlamasını beklerken siz de bakalım Cadılar Bayramı'nın bilinmeyen gerçekleri neymiş? Onları izleyin. Onları izlerken de birbirinden güzel süslenmiş New York evlerini gezin. Biz tekrar biz festival başlamadan önce burada buluşacağız.
O zaman eşin nereye? Cadılar Bayramı'nda.
Hadi başlayalım.
I want you to call me. You know that I've fallen for you. I try to give you my best, baby, but I'm afraid that it just won't do. But honey, please, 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 let me do it right. Oh yeah, I wanna do it right. I want you to know that I'll always be by your side.
Evet, Cadılar Bayramı nedir? Tarihi mitleri nelerdir? Geçmişten günümüze nasıl gelmiş? Hem bunları birazcık detaylıca anlatalım istiyoruz, hem de sokakları gezelim. Arkamdan gördüğünüz üzere böyle New York'ta bin bir çeşit ev var.
Hey, I don't know where you ran off to. It must have been tough to, or not at all.
Evet, aslında Halloween yani Cadılar Bayramı'nın duymayanınız yoktur.
I just
Her yıl Ekim ayının sonunda dünya çapında insanlar çeşitli kostümler giyinerek, çocuklar kapı kapı dolaşıp şeker çikolata toplayarak bu bayramı kutluyorlar. Aslında bu bayram ile ilgili doğru bildiğimiz birçok yanlış vardır. Mesela bunlardan biri, Cadılar Bayramı aslında bir pagan bayramıdır. Peki pagan nedir bilmeyenler için açalım. Paganizm çok tanrıcılığa veya doğa ibadetine dayalı eski ve çeşitli birçok dini inancı tanımlayan terimdir.
Aslında Cadılar Bayramı Batı'nın İslam'a karşı kullanmış olduğu bir silah veya Hristiyanlıkla özleşmiş bir bayram değildir. Halloween'a ait ilk kutlamalar milattan önce birinci yüzyılda İrlanda'da başlıyor.
Ve buradaki en yaygın olan toplumu, yani İrlanda'daki en yaygın olan toplumun da Keltler olduğu da biliniyor. Ve bu arkadaşlar için Ekim ayı aslında çok önemli. Neden? Çünkü tüm hasatlar toplanır. Hayvanlar, inekler, koyunlar yaylalardan artık köylere iner. Ve o kar doğanın üstüne yorganını örter, kış başlar. Muhteşem bir bayram, coşku dolu bir bayram değil. Aslında korku dolu, çile dolu günler demek.
To say I love you, guess I didn't know you. Or you didn't know me.
Evet, aslında Gökhan'ın da anlattığı gibi Cadılar Bayramı'nın cadılarla pek de bir alakası yok. Peki Gökhan dedi ki Keltler için bu dönem karanlık bir dönemdir. Neden bu dönem karanlık dönem? Hadi birazcık detayına inelim. Çünkü onlar bugünün ölüler ile dünya arasındaki kapının açıldığına inanırlar. Yani ölen eş dostunun ruhunun dünyaya geleceğini, tabii bunların arasında kötü ruhlar da olacaktır. Onların dünyaya geleceğine inanırlar. Gelen ruhların eski evlerini ziyaret etmeye geldiğini ve eğer o evde birileri yaşıyorsa da onlara musallat olacağına inanırlar. Ve o günde maske takarak aslında ruhların onlara musallat olmamasını, kendilerini onlardan biri gibi sanmasını istedikleri için böyle cadı ya da hayalet tarzı maskeler takıyorlar. Ve bu gelen kötü ruhları mutlu edebilmek adına da evlerinin önüne şeker, meyve gibi tabaklar koyarak onların evlerine musallat olmamasına bir nebze de olsa katkıda bulunmaya çalışırlar. Ve bir de hepinizin bildiği üzere evlerinin önüne kabak koyuyorlar. Bal kabağını, hatta gözlerini oyuyorlar. Bunların nedeni de şu: zaten bu evin aslında bir kötü ruh tarafından ele geçirildiğini ve başka bir kötü ruhun da bu eve girmesine, yani musallat olmasına engel olmak için yapıyorlar. Fakat bunlar Keltler zamanında bal kabağı değil, turplardan yapılıyordu. Amerika'ya gelmesiyle birlikte Halloween'ın bal kabağına döndü. Yani aslında bu gördüğünüz her şey kötü ruhların kendilerine musallat olmaması için yapılan bir süsleme. Yani Halloween'ın başlangıcı aslında pek neşeli ve eğlenceli günler değil, aksine çile dolu günlerdi. Peki sonra ne oldu?
Milattan sonra kırk üç yılında Romalılar buralara geldiğinde işler biraz değişti. Romalılar da pagandı ama onlar birazcık bu bayramı farklı kutluyorlardı. Ve onlar da kışın gelmesini ne kadar sevinçli, coşkulu kutlarlar ise baharın gelmesini de, yani baharın da o kadar verimli geçeceğini düşünürlerdi. Bu festivalin adı da Suvan idi ve buna istinaden burada festivaller düzenlenirdi. Ve ölülerini neşeyle anarlar. Sonrasında onları tekrar ölüler alemine, ruhlar alemine yolcu ederlerdi. Uzun yıllar bu böyle devam etti. Peki sonra ne oldu?
Bu coşkuyla kutlanan bayram altı yüzlü yılların başında kilisenin pek de hoşuna gitmemeye başladı. Yani gözüne batmaya başladı. Neden? Çünkü bu bir pagan bayramıydı. Ve kilise bu bayramı yasakladı. Gördüğünüz gibi aslında bu bayramın Hristiyanlıkla pek de bir alakası yok. Çünkü bu bayramın bir şeytan işi olduğuna İnanıyorlardı o zamanlar.
Ancak nihayetinde bu bir bayramdı ve ekonomik gücü son derece kuvvetliydi. Bu durumu gören kilisede on üç Mayıs'ta kutlanan Azizler Günü'nü, yani All Saints Day'i bir Kasım'a aldı ve sonra bu iki bayram birleşti ve All Hallows Eve ismini aldı. Yani tüm Azizler Arifesi Günü'nün ismini aldı. Bu da zamanla Halloween ismine dönüştü. Ancak bu o kadar uzun sürmedi ve bin sekiz yüzlerin başında Halloween kutlamaları eski cazibesini yitirdi. Amerika'da bile bu coşkulu bayram kutlanmaz hale geldi. Bakalım sonra ne olmuş?
Evet, peki Halloween nasıl tekrar popüler hale geldi? Amerika'ya, yani New York'a göç etmesiyle ve daha sonrasında zenginleşmeleriyle birlikte tekrardan alevlendi. Ve İrlandalıların eski adetleri de tekrardan gün yüzüne çıkmaya başladı ve bu adetlerden biri olan Halloween da tekrardan kutlanmaya başlandı. Böylece bu bayram bütün Amerika'ya, sonrasında da bütün dünyaya yayıldı.
Sonra olan anlatayım. Her yerde olduğu gibi paralı abiler bu bayramın çok büyük bir ekonomik güce sahip olduğunu görünce, tıpkı bizdeki bayramlar gibi düşündüğünüzde en çok parayı toplu halde Ramazan bayramında ve Kurban bayramında harcıyoruz değil mi? Bu bayramların ekonomiye katkısı da son derece büyük. Bu abiler de biz bu bayram üzerine çok güzel paralar kazanırız dediler ve bunu dünyaya çizgi filmleri, oyuncakları kullanarak yaymaya başladılar.
I want you to call me. You know that I've fallen for you. I try to give you my best, baby, but I'm afraid that it just won't do. But honey, please, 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 let me do it right. Oh yeah, I wanna do it right.
Cadılar Bayramı'nın kökü aslında önce paganlığa, oradan da daha sonra Hristiyanlığa dayanıyor ama günümüzde seküler bir bayram olarak kutlanıyor ve bu gelecekte de daha fazla coşkuyla tüm dünyada kutlanacak. Neden dersenizse şu an iki bin yirmi üç yılında Cadılar Bayramı için ne kadar harcanmış? on iki nokta iki milyar dolar, yani T L'ye çevirdiğimizde de tam üç yüz kırk bir milyar T L ediyor. Dolayısıyla Türkiye dahil tüm dünyada bu bayramlarda ciddi bir gelir elde ediliyor ve aynı zamanda da ciddi bir para harcanıyor. Evet, arkamda gördüğünüz mağazayı biz sizler için daha önceden çok detaylı bir şekilde gezdik. Bizim de daha önce görmediğimiz bir sürü kostümü de gördük. Hadi siz şimdi o görüntüleri birazcık inceleyin. Biz de sonra festivale dönelim.
But I'm afraid that it just won't do. But honey, please, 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 let me do it right. Oh yeah, I wanna do it I want you to know that I'll always be by your side. It's not something I'll take for granted, but I sure hope you want me in your life. 'Cause I don't, don't, don't wanna miss a thing. Oh yeah, don't wanna miss a thing. Oh, every night I have this dream that I stand right before you. Mm-hmm. And you take my hand and let me get close to your heart. Why don't you show me how it feels when a dream comes true? I won't cheat on you, baby. That's just something I would never do. 'Cause my heart, heart, heart only beats for you. Oh yeah, it only beats for you. Yeah. Ooh. Why don't you show me how it feels when the dream comes true? I won't cheat on you, baby. That's just
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.
Baby, look.
You know my body never know. You know my body never know.
Ya işte New York böyle harika bir yer. Bu adamlar gerçekten eğlenmeyi çok iyi biliyorlar.
Böyle çılgın bir yer. <laughs> Çok iyi biliyorlar.
Ben bunu her zaman söylüyorum. Her şeyin hakkını veriyorlar. Biz bu videoyu birkaç günde çektik. Yağmurda, karda, soğukta. Kar da yok ama.
Kar da yok ama kar soğuğu var.
Yağmur yağdı, soğukta birkaç günde çektik.
<laughs>
Yani inanın çok emek veriyoruz. Hem biz hem kamera arkasında Nedim harika işler başarıyor.
O yüzden abone olun. Lütfen oldurun, bize yorum bırakın, like yapın.
Evet. O eller bir abone ol tuşuna giderse çok seviniriz. Bize videomuzu beğenmeyi unutmayın ve Lale'nin de dediği gibi bize ne olursa olsun yorum yazın diyoruz ve eşimle neden bu haftalık bu kadar.
Yorum yapın. <laughs> Ve
Haftaya Heh, söyle.
ben veda etmeden önce bir şey söyleyeceğim. Makyajımı bu arada Gökhan yaptı.
Evet, yetenekliyim.
<laughs>
Aslında yetenekli değilim de.
Ya ama şey resme...
<laughs> Konu sen olunca yetenekliyim.
Ay. Evet.
Evet, eşimle neden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta Perşembe görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.
I want you to call me. You know that I've fallen for you.
I try to give you my best, baby, but I'm afraid that it just won't do. But honey, please, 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 let me do it right. Oh yeah, I wanna do it right. I want you to know that I'll always be by your side.